Evet, şimdi tiyatronun başlangıcı, yani nereden ortaya çıktı bu tiyatro dersek çocuklar, tiyatro eski Yunan'dan, hatta eski Yunan'ın daha öncesindeki zamanlarda da dinsel törenlerden ortaya çıktığı söylenir. Ha bu dinsel törenlerde işte Hristiyanların yaptığı gibi işte çocukların doğumu olabilir, çocukların vaftiz edilmeleri tören halinde kimler tarafından? Rahipler tarafından yapılıyordu. Ve birçok insan gelsin ve ortadaki bu seremoniyi görsün diye çocuklar böyle bakın amfitiyatrolar yapılıyordu. Herkes görebilsin diye aşağıdan yukarıya doğru. Zaten değil mi? Antik şehirlerde de bu tiyatroları gördünüz çocuklar. Ya birebir gördünüz ya televizyonlarda gördünüz. İşte bu yapılan tiyatronun amacı ya da sergilemenin amacı çocuklar tamamen dini törenler. Daha sonrasında işte artık bu komediye dönüşecek ya da işte drama dönüşecek, bu tarz şeyler daha sonrasında sahnelenmeye başlanacak. Yani din adamlarının dışında kişiler burada sahnede yerlerini almış olacaklar. Şimdi burada yine önemli kısımları çizeceğim çocuklar, fotoğraflayacağım. Hemen dersten sonra göndereceğim size. Sadece o çizdiğim yerlerin yazılmasını istiyorum. Tamam mı? Uzun uzadıya bir şey yazmayacaksınız burada zaten. Şimdi tiyatronun tanımı arkadaşlar. Tiyatro bir öyküyü sahne, bir temelde bir öykü olacak. Yani romanın anlattığı gibi bir şey. Ne bileyim fıkranın anlattığı gibi ya da masalın anlattığı gibi, hikayenin anlattığı gibi bir konu olacak ortada. Bir öyküyü sahne olarak ayrılmış bir yerde oyuncuların söz ve hareketleriyle canlandırma sanatıdır. Ha bu kadar uzununu istemiyorum çocuklar. Sadece altını çizeceğim kısım burada. Şey diyelim, tiyatronun altını çiziyorum. Ve bir de devamında arkadaşlar hareketlerle canlandırma sanatıdırın altını çiziyorum. Tiyatro bir öyküyü, hatta şuranın altında çizeyim, düşük olmasın cümle, bir öyküyü canlandırma sanatıdır. Tamam, öykü dediği şey, hocam öykü dışında bir şey canlandırılmaz mı? Yok, canlandırılır. Yani öykü demesinin sebebi çocuklar, temelinde olay olan bir durum ne olacak? Tiyatroda canlandırılacak. Peki hadi bakın bir şey soracağım. Bakalım hatırlıyor muyuz? Tiyatro, hani edebi metinlerin bir başlığı vardı ya, sanatsal metinler falan diye. Tiyatro bu başlıklardan hangisinin içindeydi?
Evet, hadi bakalım. Göstermeye bağlı. Duygu doğru. Peki göstermeye bağlı hangi başlığın içindeydi? Evet, Batuhan olay çevresinde gelişen, değil mi arkadaşlar? Ve ta en başındaki başlıkla çocuklar sanatsal metinler değil mi? Önce sanatsal metinlerdi. Sonra sanatsal metinler ikiye ayrılıyordu, değil mi? Öğretici metinler. Evet, olay çevresinde gelişen ve anlatmaya bağlı şeklinde. O da tekrar olay çevresinde gelişen de kendi arasında tekrar ikiye ayrılıyordu. Göstermeye bağlı ve anlatmaya bağlı şeklinde. Anlatmaya bağlımızın içerisinde ne vardı? Hikaye vardı, roman vardı, masal vardı, mesnevi vardı, halk hikayeleri vardı. Göstermeye bağlı başlığımızda ise tiyatro çeşitleri. Hani bahsedeceğiz şimdi geleneksel tiyatro ya da modern tiyatro şeklinde. O zaman ilk tiyatromuzun tanımını çizdik. Tiyatro sözcüğü ilk bunu Yunanlılar, hatta belki Yunanlılardan da önce kullanıldı dedik çocuklar. Ama ilk buna Yunanlılar bir isim veriyorlar. Yunanca'da seyirlik yeri anlamına gelen teatron kelimesi verilmiş. Sonrasında İtalyanca'da ise tiyatro şeklinde kullanılıyor. Sonra Türkçe'ye çocuklar tiyatro şeklinde geçecek diyeceğiz. Tiyatronun kökleri ilkel toplulukların dinsel törenlerine kadar dayanıyor dedik ya. Bize gelen, evet doğru, bizim bildiğimiz eski Yunan neredeyse ilk kullananlar ama daha öncesinde de kullanılmış diyeceğiz çocuklar. Devam ediyorum. Batı uygarlığı tarihinde ilk büyük tiyatro çağı olarak adlandırılan, birinin sesi mi açık çocuklar? Tamam, şimdi oldu. Batı uygarlığı tarihinde ilk büyük tiyatro çağı olarak adlandırılan ve milattan önce çocuklar 5. yüzyıla rastlayan dönemde Yunan tiyatrosunun çok parlak bir çağıyla karşılaşıyoruz. 5. yüzyılda başlıyor tiyatro. İlk kez Yunan tiyatrosunda oyunlar rahipler tarafından değil. Çocuklar, günümüz tiyatrosuna gelişin temelleri bakın burada atılıyor. Belki evet milattan sonra daha önceki yıllara da dayanacak. 3. yüzyıla falan da dayanacak. Doğru ama ilk kez tiyatrolarda rahipler dışında bakın oyunlar 5. yüzyılda çocuklar rahipler tarafından değil, hani dinsel tören olduğu için rahip var demiştik. Rahipler tarafından değil, oyuncular tarafından oynanmaya başlanıyor 5. yüzyılla birlikte. Sonra dinsel atmosferini korumalarına karşılık mabetlerde değil, bu iş için inşa edilmiş özel tiyatrolarda, biraz önce gördüğümüz gibi özel tiyatrolarda artık sergilenmeye başlanacak.
Modern tiyatronun şarap tanrısı Dionysos, değil mi? Filmlerde bile duyduğunuz belki bir isim, bu aşina olduğunuz bir isim. Şarap tanrısı Dionysos adına söylenen iki hayatlı anlamına gelen çocuklar Ditirambos ezgisinden kaynaklandığı kabul edilir. Yani ya nasıl çıkıyor bu modern tiyatro, nasıl çıkmış ortaya? Göya şarap tanrısı Dionysos bir musiki söylüyor, bir müzik söylüyor, bir ezgisi var. Bu ezginin adı Ditirambos. İki hayatlı anlamına geliyor ve bu ezgiyle birlikte, bu ezginin söylenişiyle birlikte artık tiyatrolarda yavaş yavaş bir konu işlenmeye başlıyor. Yani dini içerikten çocuklar farklı normal konuları işlemeye başlıyor diyeceğiz. Sonra tragedya adı verilen bu ilk tiyatrolarda. O zaman çocuklar <laughs> çok iyi bir tanrısı. Selam söyle Batuhan bizden Dionysos'a. Çok şarap içmesin. Tamam mı? Şarap tanrısı çok şarap içmesin. Biraz da su içsin. Su daha faydalı. Sonra ilk tiyatro dediğimizde arkadaşlar tragedyalar. Şimdi biz bunların içeriklerini göreceğiz. Ama ilk sahnede canlandırılan tiyatro, modern tiyatro çeşidi hangisi derse tragedyalar. Ve bu ilk tiyatrolarda 50 kişilik koro ve orkestra. Çocuklar hatırlayın, tiyatrolarda belki de gittiniz gördünüz zaten. Tiyatrolarda evet sahnede bir oyun canlandırılır ama yan tarafta da koro olur. İnsanlar böyle bir şarkıyı, ne bileyim orada belirlenen bir musikiyi söylerler arada. O yüzden burada koro da var, orkestra alanları da var ve biz buraya, bu kısma sunak taşı denilen o sahneye bu adı vermişler tragedyada. İşte o yüzden Beril zaten hani bu iki hayatlı anlamına gelen ezgi var ya, iki hayatlı diyor ya şurada ditirambos. Bu aslında şu demek zaten, yarı insan, eskiden insanmış ama işte bir özelliği, bir farklı bir şeyi olunca ne yapıyorlar? Aa, bu tanrı güzel bir şey buldu anlamında ya da o zamana kadar hiç görülmemiş bir şey bulduğu için hemen ne yapıyorlar? Yapıştırıyorlar. Aa, bu tanrı. O anlamda zaten iki hayatlı ezgisi de oradan geliyor yine. Sonra başlangıçta yalnızca Dionysos'un yaşamını ve ona tapınmayı konu alan Ditirambos'un ilgi alanı zamanla ne yapıyor? Genişliyor. Artık her şeyi, her konuyu işlemeye başlıyor diyeceğiz çocuklar. Burayı çiziyorum.
Dionysos'a tapınma, onun hayatını ele alırken ilk tiyatrolar çocuklar. Daha sonra farklı farklı konuları da ne yapmaya, işlemeye başlayacak diyeceğiz. Buraların altını çizdik sadece, devam ediyorum. Tragedya daha çok bu türde bakın, bu türde tiyatro eserleri yazmış kişiler. Sofokles, Euripides tarafından geliştiriliyor iyice. Şimdi eskiden çocuklar sahnede 2 ya da 3 tane şey oluyormuş. Oyuncu oluyormuş. Daha sonra zamanla işte 4 oyuncu, 5 oyuncu, 7 oyuncu, 8 oyuncu. Hatta günümüzde değil mi 30 oyuncu, 40 oyuncuya ne yapıyor? Zamanla bu şekilde ilerliyor. Başta oyuncu sayısı çok az. Ve gerçekçi gözlem ögeleri katarak bunu yine tekrar tiyatroyu şey yapan, bu dönemde ortaya çıkaran Eşkilyos soyutluğunda bir ölçüde uzaklaştırıldı. Tragedyada bu üç isim göreceğiz. Sofokles, Euripides ve Eşkilyos. Tamam mı çocuklar? Bu üç isim altını çizdik önemli tragedyada. Geldik komedyaya. Komedya. Şimdi bunların içeriklerini de söyleyeceğiz. Sadece burada kısacık bir bilgi var çocuklar. Komedya türü Yunan tiyatrosunda yetkin ve yaygın bir tür olarak yerini almıştır. Ama tragedyalar daha önemli orada. Tragedyanın içeriği de şu çocuklar. Hayatın acıklı bir yönünü, acıklı yönünü ya da insanı ne bileyim üzen, insanı rahatsız edici yönlerini ne yaparlar? Tragedyada anlatırlar. Komedyada ne yaparlar? Hayatın komik yönlerini ders verici bir şekilde anlatırlar. Evet komik ama sadece gülmek için değil çocuklar. Aynı zamanda hem gülüp hem ders vermek için yazılır komedyalarda diyeceğiz. Bu tür hasat mevsimlerinde düzenlenen törenlerle serpilip gelişmeye başlamıştır. Dionysos'a eşlik eden yarı insan yarı keçi kılığındaki filmlerden hatırlayın. Yarı at yarı insan değil mi? Burada da bakın Dionysos'a eşlik eden yarı insan yarı keçi kılığındaki satirlerin oyun bazlıklarıyla. Satiri hatırlıyorsunuz değil mi? Satirin ne demek olduğunu. Şiirde satir neydi? Şiirde satir. Satirik şiir neydi çocuklar? Değil mi? Evet, eleştirel şiir değil mi? O zaman bak şimdi komedyada da bu satir dediği kişiler artık oranın oyuncuları ama hani şimdi bugünkü komediyi de düşünün. Bir şeyi bize güldürerek anlatıyorlar ama aslında aynı zamanda hani güldür güldürde de ya da işte çok güzel hareketlerde de aslında bir şeyi eleştiriyorlar aynı zamanda ya. O yüzden de bunlara satir de deniyor çocuklar. Satirlerin oyunbazlıklarıyla canlandırılıyor o dönemde. Bir başka anlatımla köy şenliklerindeki kaba eğlencelerden kaynaklanarak ne yapmıştır? Gelişmiştir diyeceğiz. Sadece buraları çizdik yine.
Milattan önce 486'dan başlayarak Atina'da Lenia Kış Şenliği'nde yapılan yarışmalara yaygınlık kazanan komedya, Yunanca çocuklar komos sözcüğünden türüyor. Bakın sonunda os varsa, o'su bir sürü o'su varsa kesinlikle zaten bunlar Yunanca'dan geçmiş diyeceğiz. Komedya bizdeki haliyle artık bizde komedi de hali komedya deniliyor. Ama öncesi arkadaşlar komos diye bilinecek. Sonra 17. yüzyılda çocuklar bu trajediler ve komediler, hani klasisizm akımı demiştik ya çocuklar, hatırlayın. Klasisizm akımında ne önemliydi? Yazarlar için akıl ve sağduyu önemliydi. Ama hatta bu bir ikilem demiştik değil mi? Sizin sınıfınızda bahsetmiştik. Bu klasikler hep böyle tanrı, tanrıça, yarı tanrı, yarı insan. Genelde bunlardan bahsedecekler tiyatrolarında. Klasik trajedi adını alıyor klasisizm etkisiyle ortaya konduğu için çocuklar. Bir de klasik komedi adını alacak diyeceğiz. Neden klasik geliyor başına? 17. yüzyılda çünkü klasisizm akımı ortaya çıkıyor. Bu yüzyılda ortaya konan trajedilerin adına da klasik trajedi ya da klasik komedi denmesinin sebebi bu çocuklar. Komedi ve trajediden sonra ortaya bir de ne çıkacak diyeceğiz? Dram dediğimiz bir tiyatro çeşidi çıkacak çocuklar. Sadece bunların altını çizdik. Devam ediyorum. Şimdi geldik bunların içeriklerine çocuklar. İçerikleri çok önemli. Sorularda içerikle ilgili çok çok soru soracak. Tamam mı? Buraya dikkat edelim. Dikkatli dinleyelim. Şimdi tiyatro türlerinden bir trajedimiz şöyle trajedi. İşlediği konular korku ve acıma hislerini uyandırarak. Genelde hep böyle hüzünlü bir şeyler olacak. Onu kötü duygularından arındırmayı amaçlayan tiyatro türüdür. İsterseniz çocuklar şöyle de yapabiliriz. Bak şurayı uzatmayayım. Şöyle şurayı sileyim. Şurayı sileyim çocuklar. Silemedim bir türlü. Heh. Şurayı sileyim şöyle şöyle. Hı. Şu kısmı çizelim sadece. Korku ve acıma hislerini uyandıran nedir diyeceğim? Tiyatro türüdür. Tamam mı? Siz böyle bağlayın defterinize yazarken. Sonra konusu çocuklar, toplumun bu trajedi toplumun kaymak tabakasına hitap eder. O yüzden burada oynayan şeyler de oyuncular da hep yüksek tabaka. Yani buradaki oyuncu ya kraldır, ya kraliçedir, ya tanrıdır, ya tanrıçadır. Sokaktaki adam burada oynayamaz. Yani sokaktaki adamı trajediler canlandırmaz arkadaşlar. Toplumun en üst tabakasını canlandırır bunlar. O yüzden konusu seçkin kimselerin hayatından alınıyor. Tanrı, tanrıça, kral, kraliçe. Ya da nereden alınacak? Mitolojiden Ya da tanrılardan, değil mi? Mitoloji dediğimde zaten çocuklar dini şeyler, dini kavramlar. Mitolojide, mitoloji diye diyorsa, bu kavramdan bahsediyorsa çocuklar içinde din var. Unutmayın. Tanrı'dan bahsedecek, tanrıçadan bahsedecek, tanrıların hayatlarından bahsedecek, yarı insan yarı tanrıdan bahsedecek. Trajedinin genel konusu bunlar çocuklar. Tamam mı? Mitolojiden alınacak konumuz. Sonra kahramanları evet, tanrılar ve soylu kimseler. Sıradan insan burada yok. Özellikle bunu çocuklar şöyle farklı renklendireyim. Sıradan insan burada yok. Yok. Tamamen toplumun üst tabakasına hitap eder. İşlenmiş, kusursuz. Şimdi üst tabakaya hitap ediyor ya çocuklar. Mecburen dili de kusursuz olmak zorunda. Burada özellikle çocuklar yine farklı renklendireceğim. Kaba sayılan sözler, argo tabirler, küfürler asla ve asla burada bu şeyler, bu üslup kullanılmaz asla. Ve diyelim ki kötü bir olay var. Cinayet var, kavga var tiyatronun içerisinde. Çocuklar sahnede gösterilmiyor. Ne yapılıyor biliyor musunuz? Bir dış ses şey yapıyor, çıkıyor, seslendiriyor. Diyor ki işte adam kadını öldürdü. Şu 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 oldu. Tamam mı? Ama yine üsluba dikkat ederek. Kesinlikle kaba sayılan cümleler, sözler kullanılmayarak. Verilir, verilebilir ama sadece dış sesler bunu izleyenlere bildirir. Sahnede asla kötü bir şey gösterilemez çocuklar. Burada devam ediyorum. Üç birlik kuralı dediğimiz bir kural var çocuklar. Trajedide ve komedide olmazsa olmaz kural bu. Üç birlik kuralı dediğimiz şey. Ne bu? Bir, yerde birlik. Çocuklar şu. Olay sadece bir yerde meydana gelecek. Olay sadece bir yerde. Nerede? İşte Antep'te meydana gelecek. Ya da ne bileyim bir okulda, bir sınıfta, bir yerde meydana gelecek. Olay sadece bir zaman diliminde ya da 24 saat içinde meydana gelecek. Başka asla işte olay 2 gün sürüyor, 3 gün sürüyor, 5 gün sürüyor. Asla bu olamaz. 3 birlik kuralına aykırı bir durum. Sonra çocuklar kesinlikle olay birliği var. Daldan dala, o olaydan o olaya atlama yok. 3 birlik kuralı demek ki yerde birlik, zamanda birlik ve olayda birlik demek çocuklar. Bunu böyle bileceğiz. Bu arada yıldızlı bir özellik. Sonra diyalog ve koro dedik ya, sahnede şarkı söyleyecek, bir şeyleri seslendirecek koromuz bulunur. Diyalog neydi? Karşılıklı iki kişinin ya da kişilerin konuşması, yıldızlı. Bakın bu özellikler çok önemli. Sonra bunlar nasıl yazılacak çocuklar? Şiir şeklinde. Yani manzum olarak. Peki hadi bir şey soracağım burada. Bakalım kim bilecek?
Hani bir şiir vardı. Bu şiir tiyatroda insanlar, bu şiiri tiyatroda insanlar karşılıklı olarak Romeo ve Juliet'te olduğu gibi birbirlerine tiyatroda normal cümle kurmuyorlardı. Şiir söylüyorlardı. Romeo ona şiir söylüyor, Juliet ona şiir söylüyordu. Normal cümle yoktu. Bu tarz şiirlere ne diyorduk çocuklar? Hadi bakalım. Bak buradan onu bir hatırlayalım. Aferin. Neydi bunun adı? Dramatik, değil mi? Dramdan da aklımıza gelsin. Dram, tiyatro. Tiyatroda söylenen şiirlerin adı neymiş? Dramatik şiir. Aferin. Evet. Önemli temsilcileri kimler? Eşkilios, Euripides ve zaten biraz önce bir önceki sayfada altlarını çizmiştik, hatırlayın çocuklar. Sofokles. Bunların Yunanlarda önemli temsilcisi. Ama Fransız edebiyatında önemli temsilcileri ise Corneille ve Racine'dir diyeceğiz. Çıkar mı temsilciler? Çocuklar sorularda temsilciler de çıkıyor. Özellikle bakın şunlar da çıkıyor diyeceğiz. Tamam. Devam ediyorum. Bunları atacağım size. Şimdi hadi bakalım sorumuza bakalım. Tiyatro türüyle ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? Bir bakın arkadaşlar, bir bakın. Önce siz bir bakın, ne dersiniz? Evet, sadece derste sadece duygu yok değil mi? Gençler, duygu yok değil mi derste sadece? Ha, tamam. Ece, Beril. Zaten çocuklar şunu üstüne bastıra bastıra söylediğimiz bir şey değil mi? Ömer Faruk, şu üstüne bastırarak söylediğimiz bir şey. Dikkat. Ana karakterlerin halktan olamaz. Tragedyalar neye hitap ediyordu? Toplumun en üst tabakasına. Tanrı diyoruz, tanrıça, kral, kraliçe, sör, ne bileyim yani o dönemde toplumun en üstünde kim varsa onları anlatıyor. Halktan kişi yok. Çocuklar halktan kişi komedide olacak. Tamam mı? O zaman cevabımız Bursa. Acıklı mı? Acıklı. Konular mitoloji. Mitoloji. Evet. Zaman, yer, olay birliği yani üç birlik var. Klasik bir dil ve üslup. Dedik ya dil ve üslup üst düzey kullanılacak diye. Evet Batuhan, sen biraz önce dersten düştün sanki. Tekrar geri <laughs> girdin. Senden iki tane mi var? Hem telefonla hem bilgisayar mı bağlandın? Ne yaptın? Batuhan bir tanesi yetiyordu bize ya. Çocuk iyi anlayayım diye iki taraftan da bağlanmış ya. Aferin Batuhan sana. Evet hadi bakalım komediye bakalım şimdi. Evet günümüzdeki anlamıyla da böyle zaten çocuklar. İnsanları güldürerek eğitmeyi amaçlayan tiyatro türüdür. Altını çizeceğimiz kısım burası.
Kesinlikle Ali gibi değilsin zaten. Ali şimdi yatıyordur kesin yatakta. Uzanmıştır. Bir taraftan da telefonu eline almıştır. Öylesine dinliyordur beni. Ya yüz karası. Hayır dinlemiyor da. Dinlese şimdi tepki verecek. Demek dinlemiyor da yani. Şu an hangi oyunda kim bilir? Hala ses yok. Çocuklar bakayım. Bence de kesin alttan bir oyunlar, bir şeyler var. <laughs> Ali geldi mi sesim? Arkadaşlarım uyardı da mı geldin yoksa? Ha? İyi hadi bakalım. Evet tamam, işin şakası buradaymış Ali. Evet hadi devam. Konusunu trajedi nereden alıyordu çocuklar? Dedi ki mitolojiden alıyor. Komedi o zaman nereden alacak bakın? Konusunu bu sefer komedi günlük hayattan ve sosyal olaylardan. Komedide hep toplumsal sorunlar bir yönüyle anlatılmaz mı? Bugünkülerde bile düşünün. Hep toplumsal sorunlar. Kahramanlar sıradan insanlardır. Çocuklar hemen karşılaştırma yapalım. Trajedide toplumun en üst tabakasını anlatırdı. Kahramanlar da hep üst tabaka olurdu. İlk zamanlarda bakın o zaman bu farklı güzel bir özellik. Önemli, değişik bir özellik. İlk zamanlarda şiir. O zaman çocuklar hemen yıldızlıyorum burayı. Trajediyle ortak bir özellik buldum mu? Yıldızladım bak. Trajediyle ortak bir özellik. Sıradan insan ortak özellik değil. Günlük yaşam ortak özellik değil. Gülünecek olaylar ortak özellik değil. Daha sonrasında önce şiir şeklinde oluyor çocuklar. Daha sonrasında düz yazıya dönüşüyor. Tamam. Şimdi geldik yine bir ortak özelliğe çocuklar. Üç birlik kuralı da var mıydı şeyde? Trajedide var. Ortak özellik. Bakın niye bu ortak özelliği söylüyorum çocuklar? Soruda hangisi işte komedi, trajedi ortak bir yönüdür ya da farklı yönüdür diye sorduğu için. Sonra yine trajedide diyalog ve koro vardı. Bakın komedide de var. Sonra farklı olana geçelim şimdi. Üslupta kusursuzluk aranmaz ama trajedide kusursuzluk ön plandaydı, hatırlayın. Kaba sayılan argo sözlere de ne yapılır? Yer verilir ama trajedide yer verilemezdi. Kimler temsilcileri? Aristofanes var ve Menandros, komedinin yani komiklik yaparak aslında bir ders vermeyi amaçlayan kişiler. Aristofanes ve Menandros. Sonra Latin edebiyatında Terentius ve Plautus, 17. yüzyıl Fransız edebiyatında ise Molière diyeceğiz komedinin temsilcilerine.
Evet, geldik şimdi. Çocuklar komedide bakın türleri var. Komedi çeşitleri işte karakter komedisi, töre komedisi, vaudeville, entrika gibi farklı isimlerimiz var. Evet, biraz detay ama çocuklar yani sorularda karşınıza çıkacağı için evet ezberlemek zorundayız bu detay kısımları da. Karakter komedisinde ne anlatılacak? Bak adı üstünde karakter, karakter, karakterli falan diye kullanırız ya. Tabii Molière neyiyle de meşhur? Denemeler kitabıyla değil mi? Denemeler kitabıyla kendi duygularını dile getirdiği kitapla. Denemede makale gibi değildi değil mi çocuklar? İçimizden gelen her şeyi kafamıza göre anlatırdık. Evet, çok meşhur bir kitaptır Molière'in diyeceğiz ki denemeler. Evet. Karakter komedisinde insanların eksik ve gülünç yönleri anlatılacak. Birinin cimriliği anlatılacak, birinin duyarsızlığı anlatılacak, birinin laf dinlemezliği anlatılacak. O yüzden karakter komedisinde insan karakteri anlatılacak adı üstünde. Molière'in cimrisi çok önemli çocuklar. Çok önemli Molière'in cimrisi. Ve Shakespeare, Tartufe'u çizdirmiyorum. Shakespeare'in Venedik taciri. Bu insanların karakterlerindeki bozukluklar komediyle anlatılmaya çalışılmış çocuklar. Sonra törede ise bakın şimdi biliyorsunuz hepiniz töre dizisi, töre filmleri izlediniz değil mi? Töre dizileri. Töre dizilerinde aslında anlatılan şey yine şu değil mi? Toplumun farklı inanışları, inançları, gülünç yönleri, bazı şeyleri yanlış anlayıp yanlış değerler tutturmaları değil mi? Bu törelerde bu anlatılıyordu. Ne var yine burada örnek olarak? Molière'in gülünç kibarları, Aristofanes'in eşek arıları ve burası çok önemli. Tacir tüccar demek Batuhan. Tacir tüccar demek. Evet, uyuşturucu taciri demek de yani uyuşturucu satan insan anlamında tüccar demek. Tamam. Ve çocuklar bura yıldızlı. Bak bu bizim edebiyatımızdaki şu şair evlenmesi var ya çocuklar. Bunun yanına şöyle küçücük bunu not edelim. Şair evlenmesi bizim edebiyatımızdaki ilk tiyatro çocuklar. Bizim edebiyatımızda yazılı olan ilk tiyatro. Yanına benim gibi şöyle küçücük bir not eder misiniz çocuklar? Burada kalalım. Ders bitti evet. Bunu bir not edin, unutmayın. Burada kalalım. Eksiğimiz var mı? Kaan, gelmeyen şu an derste olmayan var mı? 16 kişiyiz. Tamız değil mi? Tamam. Hadi o zaman ara verelim. Diğer saat görüşürüz. Hoşça kalın.